Herkese merhaba. Ee, aracı alalı yaklaşık bir ay kadar oldu. Bu bir aylık süreç içerisinde yaklaşık beş bin kilometre kadar yol yaptım. Ee, aracı deneyimlemek için uzun yola da çıktım. Tam da bayram tatili denk gelmişti. Benim için güzel oldu açıkçası. Bu dönemde aracı her yönde deneyimlemeye çalıştım. E, bu deneyimleri de sizinle bir paylaşmak istedim. Nacizane dinlemek isteyenler için, e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet, öncelikle araç harika. Yol gidişi, yol tutuşu falan çok iyi. Yakıt tüketimi yaklaşık, e, ta-, tatilde iki bin sekiz yüz kilometreye yakın bir kilometre yaptım. E, bu kilometrenin büyük bir kısmını tabii uzun yolda yaptım. Onu da belirteyim. Buradan İstanbul'a altı nokta sekiz altı nokta dokuz ortalamayla gittim. Ee, dönüşte de yine altı nokta sekiz altı nokta dokuz ortalama yaptım. Bu S-, Samsun Bafra ilçesinden, e, İstanbul'a gidiş dönüş ortalama. Yaklaşık yedi yüz küsür kilometre, yedi yüz otuz kilometre falan gittim. Anadolu yakasındaydım. E, bu ortalamaları yakaladım. E, aracın ilk rodajı dolmadığı için ilk iki yüz kilometrede yüz kilometre hızı geçmeden gittim giderken, e, ve bu süre zarfında daha sonrasında gayet hızlanmış ve, e, yani şöyle söyleyeyim, Kuzey Marmara'ya çıkana kadar, e, yüz yirmi ve üstü gittim. Kuzey Marmara'ya çıktıktan sonra yüz kırk ve üstüyle devam ettim yola. E, İstanbul'a vardığımda da işte, e, maksimum ortalamam yedi nokta bir oldu. <clears throat> Ondan sonra İstanbul içerisinde gezerken ortalamam yedi buçuk civarı oldu. İstanbul'da güzel bir trafik vardı bu arada. E, bu trafiğin de etkisi oldu diye tahmin ediyorum. <clears throat> Bayramın birinci günü, e, Balıkesir Altınoluk'a gittim. E, Osman Gazi Köprüsü'nden geçtim. Yine, e, Ege'de yapılan bu yeni otobana girdim. Gayet hızlı ve seri bir yolculuk oldu. Yani şöyle söyleyeyim, yollar doluydu ama, e, Osman Gazi'yi, e, minimum yüz kırkla geçtim. Çok sağlam bir rüzgar vardı. Yani arabayı sallıyordu, silkeliyordu rüzgar. Gayet sağlam bir rüzgar vardı. E, otobanda E, Gemlik sapağına kadar yanlış hatırlamıyorsam biraz sakin gittik. yüz kırk ile yüz elli ile gittik. E, daha sonra e, yani ibreyi yüz altmıştan aşağı hiç düşürmeyecek şekilde bir seyahat yaptık. E, hız ortalamamız yüz altmış ile yüz yetmiş arasındaydı. E, hani ben yüz seksene kadar çıkabildim. Yol biraz kalabalıktı. yüz seksen, yüz, önce bir yüz yetmişe kadar çıktım. Bir on dakika kadar yüz yetmişle gittim. Daha sonra yüz seksene çıktım. yüz seksene çok uzun süre gidemedim yalnız. Yol bayağı dolu olduğu için. O da yaklaşık, e, ne kadar sürdü? Yani iki üç dakika anca sürmüştü yüz seksenle gittiğim yolculuk. Ama dediğim gibi yani yüz elli ve üstü. Yani yüz altmış ve yüz yetmiş ortalamayla yolculuğu yaptım. E, Altınoluk'a gittim. Altınoluk'tan başka yerlere de geçtim. Tabii gezerek gitmedim. Altınoluk'a direkt gittim aslında. Ertesi gün o bölgelerde gezdim. Ee, sonra tekrar İstanbul'a döndüm. Yine otoban üzerinden döndüm. <clears throat> Bunları yaparken de tabii yine, e, yüksek hızlarla, bayağı yüksek hızlarla. Hatta dönerken yine, e, Osman Gazi geçtikten sonra Kuzey Marmara'ya girdim. E, diğer tarafta trafik vardı. Kuzey Marmara'ya girince orada da yine bir kaptırdım. Bayağı yüksek hızlarda yüz altmış yüz yetmişlerde gittim. Öncelikle şunu söyleyeyim, arabanın ivmelenmesi, hızlanması harika. Daha sonra ses yalıtımı yüz yirmiye kadar, hatta yüz yirmi beşe kadar falan çok iyi. Ama ondan sonra, e, araba dayanamıyor. Yani içeriye ses alıyor. Ee, yalnız şunu belirteyim. Ben giderken, e, yani aşırı rüzgar vardı. Yani duran arabayı sallıyordu rüzgar. Öyle söyleyeyim. Ve ben bir de buna yüz altmış yüz yetmiş kilometre hızlarla karşılık verdim. <clears throat> Ege'ye inişim, yani Altınoluk'a inişimin ortalaması sekiz nokta bir. Ee, pardon, özür dilerim, sekiz nokta dokuz. Geri dönüşümün ortalaması sekiz nokta bir. Ee, geri dönerken pek çok yere uğradığımız için dur kalklarımız oldu. Bazen merkezi yerlerden geçtik. Onun için, e, yavaş gittik ama giderken direkt Altınoluk'a kadar indiğimiz için sekiz nokta dokuz ortalamayla gittim. Ama gayet keyifliydi. Yani, e, sekiz nokta altı litre yakan bir bir dört Egea'dan inip buna binince, e, harika bir yolculuk oldu. <clears throat> Aracın ses yalıtımı ile ilgili söylediğim gibi, e, gayet bence başarılı ama çok yüksek hızlara çıktığınızda, e, tabii ki bu hızlarda size o tadı vermiyor.
E, aracın hemen hemen her özelliğini kullandım. Özellikle kurcalamak için kullandım. Yani far asistanından tutun hız sabitlemeye, adaptif cruise kontrole, e, işte otomatik buğu engelleme, otomatik klima açılışına, <clears throat> aracın aklınıza gelebilecek her şey, sesli komut sistemiyle kullandım bir de aracı. Yani aklınıza gelecek her şeyi sesli komut sistemine söyledim. Ha, bu arada yolculuk sırasında İstanbul'a gidip dönene kadar e, sürekli klimam açıktı. Hiç klima kapatmadım aracımda. Onu da belirteyim. Yani yakıtların e, or, bunun da etkisi vardır arabanın yakıt tüketimine, performansına. E, yani klimayı hiç kapatmadan gerçekten sağlam bir performans aldım. Önceki aracımda e, klimayı açtığım zaman araçta performans düşüşü oluyordu. E, aktif E G kullanıyorum. Onda zaten ölü. Yani öyle bir <laughs> klimayı açtınız, aa evet falan diye bir şey yok. Araba direkt ölüyor zaten. Yani klimayı açtığınız an elli ile altmışla gitmeye alışmanız gerekiyor. <clears throat> Aracın bütün özelliklerini kullandım. Her türlü özelliğini kullandım. İstisnasız e, hemen hemen her şeyi e, sesli asistanla yaptım. E, araçta arıza lambası yandı mı, arıza verdi mi diye sürekli kontrol ettim. Bu durumda şöyle bir, yani e, yolculuk boyunca küçük tefek, ufak tefek sorunlar yaşadım ama nasıl bir sorundu bu? Mesela aracın <clears throat> İstanbul dönüşü e, radar arızası verdi araba. Yani radarı temizleyin, kontrol edin dedi. Ben durmadım. Yani o an zaten ihtiyacım yoktu. Dedim mola verince bakarım. E, otuz kilometre ya gittim ya gitmedim. Kendinden kayboldu arıza. Sonra molada baktım ki arabanın önü zaten sinek yığını olmuş. Radara da gayet sinek pisliği bulaşmış. Büyük ihtimal e, büyük bir hayvan çarptı. Yani ondan dolayı böyle bir sorun yaşadım. E, sesli asistan İstanbul'a giderken küçük bir sapıttı. Bununla ilgili zaten bir video çekmiştim. E, başıma gelen durumlardan biri buydu. Onun dışında aracın ses yalıtımından bahsettik. <clears throat> Ee, araçta cam suyu için yani o iyi bir şey değil. Ya hızlı bile giderken bakın su şu kadar alçağa atıyor. Bunu hiç beğenmedim. Bu çok kötüydü. Yani camları temizlemek istediğinizde çok yüksek hızlarda falan olursa sıkıntı yaşıyorsunuz. Ee, aracın CarPlay bağlantısı, yani Apple telefonlardaki CarPlay bağlantısı çok kötü. Ben bir türlü e, stabil bir bağlantı yakalayamadım. Kablolu bağlamadığınız sürece e, arada bir inip bindiğinizde bağlantı kopuyor.
Klima performansı çok iyi, otomatik bu, bu engellemesi çok iyi, hava temizleyicisi çok iyi. Dışarıdan çok pis bir koku gelmişti. E, araç otomatik algıladı ve kendisini temizlemeye başladı. E, bu <laughs> gerçekten beni hayran bıraktı kendine. Beklemediğim bir şeydi.
Normal mod.
E, bu konuda araca on puan verebilirim. Onun dışında araç büyüklük olarak, yükseklik olarak çok iyi olduğu için e, bence gayet iyiydi. E, şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Umarım faydalı olmuştur. E, teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.